Arkadaşlar, bugün Minecraft oynamıyoruz. Bugün ders çalışıyoruz arkadaşlar. Bugün ders çalışma zamanı. Hiç ders çalışmıyoruz. Sonra da okulda kalıyoruz. Sonra da anneniz size kızıyor. O yüzden artık video değil, oyun videosu değil de biraz artık ders videosu çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, 7. sınıf duyu organlarından bahsedeceğiz. Duyu organları dışarıdan gelen uyartıları alarak bu uyartılara cevap veren organlarımızdır. Duyularımız çevreden gelen uyartıları algılayabilen duyu almaçları yardımı ile çalışır. Evet arkadaşlar, duyu almaçları ile çalışıyormuş. Bu duyu almaçları şu an fareyle gösteriyorum. Bu duyu almaçları bu şey. Duyu almaçları bizim duyma ve görme isteklerimizi yapar. Her neyse arkadaşlar, başlıyorum. İlk önce gözden başlamak istiyorum. Duyu organlarımız. Sert tabaka. En dışta beyaz renkli, sağlam ve bağ dokudan oluşmuştur. Şu kısım göstereyim. Şu beyaz kısım var ya arkadaşlar. Şu ortada oval bir şekilde alıp saydam başlıyor görmemiz için. Gözü dış etkenlerden korunmuş. Sert tabaka adı üstünde. Ondan sonra gözün ön kısmında bu tabakada saat camı gibi kapalı ve saydamdır. Bu kabarık saydam işte gösterdiğim şey kornea. Bu kabarık saydam şu şekilde normalde böyle olurken giderken buraya geldiğinde kabarıp saydamlaşıyormuş. Ondan sonra gözün damar tabakası var bir de. Kroidmiş diğer adı da. Kan damarlarının oluşturduğu tabakadır. Şu tabaka. Şu göstereyim. Şu var ya şu. O. Tabakadır. Gözü besler. Kanın gelmesiyle hücrelere besin yollaması. Gözün ön tarafında renk pigmentleri açısından zengin olan iris vardır. Bu bölüm göze renk verir. Şu bölüm arkadaşlar. Şurası şöyle kaplayan bölüm. Şurası. İris. Şöyle şu şekilde. İris kaplıyor arkadaşlar. A tabaka ise göz sinirlerinin oluşturduğu ışığa duyarlı tabakadır. Yani mesela arkadaşlar bu ışık geliyor. Burada göz şeyinde, bebeğinde kırılarak lense geliyor. Lens de Kırılarak sarı noktaya doğru. Bu A tabaka şuradaki şu şekil. Şurada da sarı leke olması lazım. Bakayım. Sarı lekeyi göstermemişim. Neyse, ışık şu şekilde kırıldı mesela. Gelen ışık şu şekilde kırıldı. Geçti, döndü. Bu şekilde şeye gelmesi lazım. Sarı lekeye gelmesi lazım. Bunları şuraları anlatmak istemiyorum çünkü o şey İngilizce. Burayı modelini gördünüz zaten arkadaşlar. Nasıl görürüz? Cisimden gelen ışık gösterdiğim gibi şu ışık geliyor. Kornea şu kısım. Göz bebeği şu kısım. Göz merceği şu kısım. Cam sıvı, camsız sıvı. Vallahi Allah. O camsız sıvı görmedim neyse. Sarı leke. Camsız sıvı dedikleri galiba şurada bir şey. Şu dönüp dönüp gelmesi. Ondan sonra sarı leke. Sarı leke ne yapıyor dersiniz? Görme sinir hücrelerini hemen uyarıyor. O da zaten hemen beyne gidiyor. Çok saniyeler içinde oluyor. Yani nasıl diyeyim? Bir lambayı açıp kapatırsınız ya, saniyelerde açılır kapanır. Onun gibi bir şey. Göz uyumu. Göz merceği yakındaki ve uzaktaki cisme bakarken şişkinleşip incelmesine denir. Göz merceğinin odak uzaklığı ayarlayan kirpik kasları normal göz 25 cm ile 13-14 cm arasında uyum yapabilir. Göz kusurları. Bunlar kusur arkadaşlar. Hipermetrop, astigmatik, renk körlüğü, bir de miyopluk. Evet. Miyopluk. Miyopluğu ilk önce unutmayacağım. Yakını gören uzağı göremeyen göz kusurudur. Bu sebep de göz küresinin yatay yapı çapı normalden daha uzun veya göz merceği daha şişkin. Yani göstereyim, şu mercek var ya arkadaşlar, onun daha şişkin olması ya da şuranın daha kalın ve ince olmasıyla alakalıymış. Ondan sonra sonuç görüntü A tabakanın önünde oluşur. Şu arkadaşlar. Işık buradan geliyor. Sarı leke burada. Çarpıyor, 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 çarpıyor. Şu şekilde geliyor. Sarı lekenin üstüne fazla değmiyor. Gördünüz mü?
Ondan sonra çözüm kalın kenarlı mercekmiş. Uzağa gören yakını göremeyen göz kusuru. Sebep göz küresinin yatay çapı normalden daha kısa veya göz merceği daha az kırıcı olması. Sonuç görüntü A tabakanın arkasında oluşur. Yani şu şekil şurada. Bu uzağa göremeyen burada, yakını göremeyen burada. Her neyse. Astigmatik mi ne? Astigmatizm diye bir şey. Sebep saydam tabaka ya da mercek yüzeyine kavisli olması. Sonuç cisimler bulanık görünür. Çözüm silindirik mercekli. Silindirik mercekli gözlükler var ya arkadaşlar, onunla da şey yapılmış. Renk körlüğü sebep kalıtsal, yani doğduğumuzda DNA'larımız o olduğunda kırmızı yeşil renkleri ayırt edemez. Çözümü yokmuş kalıtsal olduğu için. Evet arkadaşlar, 7 dakikayı dolduruyoruz. Başka bir ödevde görüşmek üzere. Ben de o zamana kadar videoyu doldururum. Her neyse arkadaşlar. Güle güle. Öbür bölümde de herhalde kulağı anlatırım. Kulağı anlatırım veya kulağı anlatırım. Evet arkadaşlar, başka bir bölümde görüşmek üzere. İyi günler.